Herkese merhabalar sevgili koçlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle beraber böyle derin açılım yapmayacağız. Sadece acil duymanız gereken, hangi konularda bilmeniz gerekiyor, hangi duyguları önceden öğrenmelisiniz, bunlara bakacağız. Yani hızlı ulaşması gereken cevaplara bakacağız. Size hangi hızlı ulaşması gereken cevaplar varsa bunları aydınlığa kavuşturacağız. Ama şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Buradaki açılıma ortak olmak için, bu niyetlerin sana geçmesi için, ulaşması için abone oluyorsun, beğeniyorsun ve hype tuşuna basıyorsun. Bununla beraber süper teşekkür diye bir tuşumuz var biliyorsunuz ki. Burada bir bağış yapmanız isteniyor. Çünkü arkadaşlar buradaki emeğin ben boşa gitmesini istemiyorum ve ben de bir o kadar bağış yapmak istiyorum. Sizlerle beraber bunu gerçekleştirmek, sizi de bu niyeti ortak etmek istiyorum. Ve ne kadar bana bağış yollarsanız o kadar canlı yayın yapmaya yaklaşmış oluruz. Çünkü canlı yayın yapabilmem için şu anda yeteri kadar bağış toplandığını düşünmüyorum. Yani şu an canlı yapmak için uygun bir zamanda değiliz. Çünkü fazlasıyla bir bağış yok. Süper teşekküre basan yok. Ya şimdi arkadaşlar bu dengesizlik yani. Kimse kusura bakmasın. Burada ben sizin için dilimi yoruyorum. Sizin için yani sizler bir şey öğrenebilirsiniz diye çok hızlı zamanlarda atıyorum. Aslında bu kadar çabuk atmam. Bu kadar hızlı zamanlarda açılım dahi gerçekleştirmem. Yani bu bağışları görmezsem zaten çok yavaşlatacağım bu durumları. Şimdi sevgili koçlar, bakalım hızlı bir zaman diliminde, bakalım bu zaman diliminde sana acilen ulaşması gereken mesaj ne dedim ilk. Oh. Koçlar, bu nedir? Hızlı bir şekilde ulaşması gereken cevaplar. Ay dedikodu bu ne ya? <clears throat> Zaten dedikodusuz olmaz arkadaşlar, değil mi? Olmaz yani. Entrika olması lazım. Hayatımızın bir köşesinde entrika olacak yani. Entrika olmazsa olmaz yani. Değil mi? Üstüne çekeceğim. Ay bir kart daha düştü. Hadi bunu da alayım. Aa, bitişler var. Bunu özel bir kart olarak buraya koyuyorum. Şunlar da şurada kalsın. Şimdi ilk olarak ihanet gelmiş. İkincisi dedikodu. Üçüncüsü dilekler. Dördüncüsü ilahi plan. Toksisite. Beklenmeyen. Yalnızlık ve ihtiyatlı. Şimdi arkadaşlar, ay ya bu telefonun düştüğü zaman ben gerçekten de çok üzülüyorum. Şimdi aa Arkadaşlar yani bir öfkeli miyiz, bir sinirli miyiz? Ne oluyor ya? Sevgili koçlar yani çok sinirlisiniz bence. Ya yapılan yanlışlardan ya da bir şekilde yani enerjiniz çok hızlı hissediliyor. Şimdi arkadaşlar <laughs> bu kadar sinirlenmeyin, bu kadar üzülmeyin. Yani enerjinizi hissettim sanki kartlardan sonrasında. Yani bir ihanet, dedikodu, toksisite, beklenmeyenler. Ne oluyor şimdi? Şimdi yalnızlık var. İhtiyatlı var. Beklenmeyen, şöyle göstereyim. Toksisite ve bir bitiş. Bak bu en son geldi. Daha demin gördün ya, en son geldi bu. Şimdi arkadaşlar sizin şu an güvenmekte belki de zorluk çektiğiniz birisi var ya da belki de güvenebilir miyim, edebilir miyim? Belki böyle bir soru işaretim var şu an gündeminde. Çünkü acil duyman gerekenlerde bir ihanet durumu var. Yani onun sığ kalbi sonunda size ihanet edecek, ruhunuz daha iyisini hak ediyor dedi. Bakın eğer böyle bir enerji varsa, flört aşamasındaysan ya da bu belki de senin toksik arkadaşlarından birisi olabilir. Ya da bu insanın sana ihanet etmesinin sebebi de toksik arkadaşları olabilir. Bu insanlar bu senin görüştüğün ya da şu an bağlantını paylaştığın insanı çok çekmeye müsaitler. Yani bu insan sana yalan söylemeye çok müsait, ihanet etmeye çok müsait bir zaman diliminde. Çünkü şu an belki kafası hiç yerinde değil. Çünkü zehirli arkadaşlıklar gerçekten de bu insanı çok etkiliyor. Seninle olan mesafende zehirli bir ilişkiler kuruluyor. Yani senin bağlantın kirletiliyor burada. Bilgin olsun sevgili koç. Yani ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor. Bak buradaki kimse. Sen belki erilsin, belki dişilsin. Ama kız erkek fark etmez. Burada toksik bir enerji var. Toksik enerjiler diyelim. Bunlar aranızdaki bağlantıyı kirletiyor arkadaşlar. Şimdi yalandır, dolandır. Artık dedikodulardır. Yani senin hakkında farklı böyle gerçekçi olmayan dolaylı anlatımlar gerçekleştiriliyor olabilir. Yakın zamanda. Yani şu anda ne yakın zamanı pardon. Acil duyman gerekenlerde. Şimdi bu ilişki etrafında sadece bu insan kendi kendine karar vermiyor. Yani aynı zamanda bu insanın görüşlerini etkileyen çok fazlasıyla dedikodu var dedi. Dedikodu. Yani bu insanların sürekli fısıldaşmaları, sürekli bu insanı bir yere çekmeleri, sürekli bir ortama çağırmalarıyla beraber farklı farklı dolaylı anlatımlar gerçekleştirmesi.
Bu insanlar senin hakkında iyi şeyler anlatmıyor olabilir. Bununla beraber toksik, zehirli arkadaşlıklar. Belki bunlar sizin ortak arkadaşlarınız. Çünkü dedikodu yapabilmek için sizden haberdar olmaları gerekiyor. Sizinle alakalı belki de sosyal medyada araştırma yapılıyor. Yani senin hakkında hiç iyi şeyler anlatılmıyor olabilir. İş ortamında çok fazlasıyla ihanete uğruyorsan ya da bir şekilde çok şaşırtıcı durumlarla karşı karşıya kalıyorsan en yakındaki insanlara dikkat et. Ortak arkadaşlara dikkat et. Çevrene dikkat etmen gerekiyor. Eğer ailedeyse bu, ailedeki bu üye gerçekten de çok zehirli bir varlık. Yani bu insan yani senin annenle babanın arasına giriyor mudur bilmiyorum ama bence böyle bir enerji yoktur ama olabilir de yani o konuda da yorumlayabiliriz. Böyle toksik bir enerji, ihanet edecek birisi var. Ya bu arkadaşın, ya senin flörtün, ya bağlantıda bulunduğun ya da ilişkide artık. Yani böyle bir insan sana ihanet etmeye çoktan hazır. Çünkü etkilenmiş ve karmik bir döngüye girmiş. Karmik enerjilerde hiç güzel düşünmüyor, hiç iyi niyetlerde değil. Bak burada çok fazlasıyla dileklerim var. Dileklerini gerçekleştireceğin vakit sanki yalnız kaldığın zaman dilimi. Bak burada diyor ki çok fazlasıyla heyecanlısın, dileklerin var, çok gerçekleştirmek istiyorsun evet. Ama bu nedenle böyle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyorsun. Bunu bize kartlar söylüyor. Bununla beraber yalnız kaldığın zaman diliminde kendini daha iyi tanıyacaksın ve sağlam bir temel oluşturma şansını kendini tanıyacaksın diyor. Şimdi bu karmik enerji kimse sana bu kimi ihanet gerçekleştirirse öncelikle zaten hayatından gidecek. Çünkü bir bitiş var. Bunlar gidiyor arkadaşlar hayatınızdan. Bunları bitirmeniz gerekiyor. Bunlar gidecek çünkü sen istesen istemesen de bir son gerçekleşecek zaten burada. Son kart. Sizi sınamak, öğretmek, içinizdeki en iyi ortaya çıkarmak için hayatınıza girmiş. Ve artık hikayenizdeki rolü sona ermiş. Böyle bir bitiş yaşanırsa kökten bir bitiş olacak. Kökten temizlik. Bununla beraber beklemediğim mesajlar, aramalar, cevaplar gelebilir. Ama bu aradığınız cevaplar, belki de bu artık dedikodu ya da bir an önce böyle öğrenmeye çalıştığın ama uzun zamandır öğrenemediğin ya da kim nedir, bu neyin nesidir, ben bunu nasıl öğreneceğim dediğin ya da bir şekilde bu insanlardan alacağım bilgileri ya da arama, mesajlaşma ya da bir başlangıç yapacak bir insan ya da bir şekilde bu insandan ayrıldıktan sonrasındaki gelen geri dönüş yani çok geç kalacak. Çünkü diyor ki aradığınız cevaplar geliyor ancak cevaplar geldiğinde çok geç olabilir diyor. Çok geç olacak diyor.
Çünkü sizler çoktan yola devam etmiş olacaksınız. Çünkü planlarınız var. Ve sizler yalnız kaldığınız zaman da kendinizi daha iyi tanıyacak ve neyin sizi mutlu edip etmediğini anlayacaksınız. Yani senin aslında kendi başına mutlu olduğunu bize gösteriyor kart. Aslında birine mutlu olmak için ihtiyacın yok diyor. Yani kendi başına da mutlusun, kendi başına da gerçekten de iyileştirebiliyorsun. Yalnız kalabilirsin, yalnız kalmaktan korkma. Yani yalnız bir yere gidemiyorsan gidebilirsin, yalnız yemek yiyebilirsin, yalnız dışarı çıkabilirsin. Ya sen sürekli belki de etrafındaki insanlarla bunu gerçekleştirmek istiyorsun ama yani bazı arkadaşlıkların iyi olmadığını burada görüyoruz. Ya belki de yani günün derlemesini yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, ediyorsunuz ama burada diyor ki aslında bazı şeylerin kendine kalması daha iyi. Şimdi devam edelim. İlahi bir plan var arkadaşlar. Bu yüzden gerçekleşiyor bakın. Diyor ki yani burada yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçiyor. Burada aslında geç kalan insanlar var. Yani geç bağlantılar oluşacak. Sanki zamanında şans vermediğiniz ya da artık bu bitirdiğiniz insan. Belki de çok pişman olacak. Ama geldiğinde her şey çok geç olacak. Çok geç olacak geldiğinde her şey. Çünkü sen çoktan yola koyulmuş olacaksın. Bekleyecek vaktin yok. Bekleyecek vaktin yok ki ilerlemek zorundasın, ilerlemek istiyorsun. Ama ilahi planın altında bu geldi. İhtiyatlı. Yani hala ne kadar kendini saklasa da, ne kadar kendi duygusal kalkanlarının arkasına saklanıyor olsa bile de aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atacağını söylüyor. Çok küçük adımlar gelebilir. Korkan birisi, yanlış yapmış olabilir ya da gerçekten de bu bitirdiğin insan olabilir. Ama bitişler var, temizlik var. Çünkü değişim dönüşüm enerjileri her zaman var. Değişmek zorundasın. Yani vaktini nasıl kaliteli geçirmen gerektiğini öğrenmek zorundasın. Bunları belki de bu insanlar yüzünden yani anın tadını bile çıkartamıyordun belki de. Ve evren diyor ki öğrenmek zorundasın diyor. Belki de yalnız kalmayı öğrenmek zorundasın. Biraz da yalnız kal. Biraz da yalnız kendi başınayken bazı gerçekleri gör. Kim ne doğru, kim ne yanlış. Biraz da kendi başına kal. Biraz da böyle hayatı öğren. Belki de o zaman daha da iyi birisi gelecek ve bu küçük adımı gerçekleştirecek. Çünkü sen yeni bir yanlışla karşı karşıya kalmışken tabii ki de bazı insanlar sana kolay kolay yaklaşamayacak. Çünkü senin ne kadar zarar gördüğünü bilecekler, öğrenecekler. Senin belki de kendi ortamında yalnız başına kalmak istediğini bilirlerken çok büyük bir başlangıç da gerçekleştiremeyecekler.
Yani sonlar dedi bak. Burada da bak açık kalan kart ne biliyor musun? Bak. Görüyor musun? Maske. Maskeler düşecek. Ya maskeyi kim takar biliyor musun? Ya duygularını açıklayamayan, cesur olamayan, itiraf edemeyen, gerçek duygularını açıklayamayan. Ama ben maske takan insanı sevmem arkadaşlar. Ya maske çünkü ne kadar iyi bir insan olursa olsun ya da kötü olsun fark etmez ama maske takmak gerçekten de zayıf birisini bana gösteriyor ve ben zayıf birisini bir şekilde yani iyiye yorumlayamıyorum bu kartı. Yorumlayamam. Ne kadar iyi biri olursa olsun maske takmak değil de aslında kendi gerçekliğini ortaya koymak. Yani kendini olduğun şekilde ifade etmek. En güzel şey bu bence. Ya kendini olduğun gibi ifade etmek. Yani bu insanlar kendini olduğu gibi ifade edemediği için, araya karmik enerji soktukları için, kirlettiği için, dedikodular yaptığı için, yalan söyledikleri için maske takmak zorunda kaldılar. Bunların hepsini yapmak maske takmaktır. Bu maskeler düşecek. Düşecek ki bitişler gerçekleşsin. Birkaç daha kart çekeceğim. Sonra bitireceğim arkadaşlar. Yani bak gelen kart masumiyet ve uyanış dedi. Şimdi masumiyet kartı der ki bize, masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor ama diyor ki sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini anlıyor. Yani düşünüyor. Şükür, şükür. Bunu bu ihanet eden yapıyor. Bu ihanet eden uyanışa gerçekleşiyor. Bak bak uyanış süreci başlıyor. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor. Yaptığı pişmanlıklar gündeme geliyor. Gerçekten seni sevdiğini, aslında bu insanların bu insanı kötü yola götürdüğünü anlayacak. Ama geç olacak. Bununla beraber senin masumiyetine de daha fazlasıyla zarar vermek istemeyecek. Yani o iyi kalpliliğini daha da böyle zedelemeyecek. Bunu anlayacak. Güzel, güzel. Seni korumak için kendisinden bir o kadar da uzaklaştıracak. Çok güzel. Çünkü buradaki beyaz gül sensin, siyah gül de o. Çünkü kararmış, karanlık. Bak kartların rengine bak öncelikle. Bakar mısın? Bak. Bak. Buradaki sensin. Elin işi fark etmez. Buradaki de o. Bak bunlar toksikler. Üzgün olan sensin. Bunlar yılanlar, küçük yılanlar bunlar. Bak bunların tiplerine de bak biz dün. <laughs> Ha, bunların tipi nasıldır, nedir falan filan. Yani bunları böyle <laughs> benzetebilirsen bak böyle kişiler olabilir. Bak böyle kişiler olabilir. Yani senin sana pardon yanlış yapan insanın zaten çoktan boynuzları çıkmış. Belki görürsün yakın zamanda.
Evet, şimdi birkaç daha kart çekelim. Gazabınızdan korkuluyor. Yani ah etmeniz, ilahi adalet, bunlardan korkacaklar zaten sana kim yanlış yaparsa. Çünkü gazabından korkuluyor. Artık böyle kimsenin eğlencesi olmayacağınızı biliyorlar. Çünkü uyanıksınız, artık öğrendiniz, kim ne, hepsini biliyorsunuz ve yani onlara da aynı şekilde bir koz işlerseniz bundan korkuyorlar. Yani aynı şeyi de bize yapar mı? Ya da bizden öc alır mı? Ya da bize bir şekilde bunu ödetir mi? Ya da bize ah eder mi? Ya bazıları tamam fitne, fesatlık, fücurluk neyse artık büyücülük hepsi vardır belki bunlarda, bilmiyorum ama şimdi ya biraz abartarak söylüyorum. Ya bu insanlar bir o kadar da korkuyorlar yani sizin adaletinizden. Nasıl bir yargılama yapacaksın ya da nasıl karşılık vereceksin? Yani bu kadar sen bu insanların yaptığını eğer bu şekilde gülersen daha da korkmaya devam edecekler. Mesela hiçbir tepki vermemen bu insanların kafasında hep bir soru işareti oluşturacak. Bunlara karşılık vermezsen, gerçekten de sadece gülersen bu şekilde, yani son gülen iyi güler cevabını vermiş olacaksın. Çünkü burada gerçekten de her zaman bu şekilde gülmeye devam edin. Çünkü en güçlü yanınız zaten gülüşünüz. Ben bunu da görmekteyim. Ve tacınızı takmaya devam edin arkadaşlar. Önünüze bakın. Önünüze bakın. Ben tek başıma da mutluyum. Size de ihtiyacım yok. Yani sizle beraber yine aynı şekilde gülerim. Yine aynı şekilde hayatıma devam ederim diyorsunuz. Ama hiçbir şekilde bana zarar veremezsiniz diyen bir koç burcu var burada. Yine ben kazanacağım diyor. Yine kazanan benim diyor. Siz kendinizden korkun diyor. Gazabınızdan, uğrayacağınız gazaptan korkun diyor. Bunu sen diyorsun. Çünkü artık kimsenin eğlencesi değilim. Artık uyandım. Artık kim ne yanlış ben bunu öğrendim. Ve artık önümüzdeki oyunlara bakacağız. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Kimin artık ne olacağını. Yargılama. Evet sevgili koçlar, sizin acil duyman gereken mesajlarınız bunlardı. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Uyanış var, yani ikiz alev ruh eşi bağlantısı söz konusu olabilir. Yani böyle bir insandan da bu ihanet sonrası, artık bu yanlış sonrası, yani illa ihanet olmak zorunda değil. O yalan dolan cambazdan sonra küçük bir adım gelebilir yani. Belki ondan gelecek ya da farklı bir insandan, zamanla şans vermediğin ya da bir şekilde birleşemediğin o insandan gelebilir. Ama yani burada ne kadar çok cevaplar gelse de her şey için çok geç diyor. Çünkü sizler yalnızlığı tercih edeceksiniz. Bir süre yalnız kalmak isteyeceksiniz.
Evet, şimdi buradaki açılıma destek vermek için, ortak olmak için neler yapıyoruz? Buradaki enerjiyi temizlemek için, gerçekten de buradan iyi çıkabilmek için abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basıyorsun ve süper teşekkür yolluyorsun. Bağış yolla. Zaten orada çok yüksek bir şeyler yok biliyorsun. Çok da dillendirmeyi sevmiyorum. Yani bağış yolluyoruz. Hype tuşuna basıyoruz, beğeniyoruz, abone oluyoruz. Bu dört şeyi gerçekleştirirsen bu niyete ortak olmuş oluyorsun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.